Bugün iki bin yirmi üçün on altı Mayıs'ı. Bir günü değerlendirmek için bir önceki günü bilmek gerekir. Açık deyişle on beş Mayıs gününden söz edeceğim. on beş Mayıs'ta göz doktorum göz kanalımdaki bir şişlik dolayısıyla okumama ara vermemi söyledi. Ayrıca ilaçlar verdi. Yani on altı Mayıs'a okuma yasaklı olarak girmiş bulunuyorum. Sabahleyin okuma vakti, yani okuma saati geldi. Bilgisayar odasına girdim. Baktım ki bilgisayarım elektriği kesilmiş, koltuğum masanın altına çekilmiş. Öyle garip ki viran bir ev gibi geldi bana. O viranlık hüznünü tarif edemem. Döndüm, ne yapayım dedim. Dışarı çıkamam, rahatsızım. Balkona çıktım. E, balkon denilirse tabii, küçücük. Ahmet'in orada büyük bir koltuğu var. Bir de sehpası. Başka bir koltuk sığacak gibi değil. Ahmet her akşam gidip oturur. Ben de e, oturdum. Ama binalardan başka bir şey yok. Ya bu yapılanma hiç de hoş değil. Böyle bitişik evler, bilemiyorum nasıl değerlendirilir. Orada balkon kültürümün ne kadar zayıfladığını da öğrenmiş oldum. Evet, balkon kültürü diye hiç söz edilmedi bundan önce.
Çocukluğumu geçirdiğim yörede balkonlar çok büyüktü. Ayvan derdik onlara. Ama hiç kimse çıkıp oturmazdı. Çünkü biz dışarılardaydık. Benim balkon kültürüm evlendiğim sıralarda başladı. bin dokuz yüz altmış dörtte evlendim. Ordu Perşembe Ortaokulu'na tayin edildim. İlk iki sene oturduğumuz evde balkon yoktu. Üçüncü sene yeni bir eve taşındık. Dere kenarında balkonlu güzel bir ev. Balkona çıkardık eşimle birlikte. O derede kurbağaların orkestrası vardı. Ama pek seyretmezdik. O derede yosunlar var. Ama o bizim doğduğumuz yerdeki dereler gibi şırıl şırıl akmamakla birlikte durgun durgun denize ulaşırdı. Denize de bakmazdık, yeşile de bakmazdık, maviye de. Birbirimize bakardık. Evlendiğimizden beri beş çayı adını verdiğimiz bir alışkanlığımız vardı. Bu kahve de içerdik. Beşten biraz önce sonra da olurdu ama mutlaka olurdu. Perşembeden sonra Samsun'a geldik. Samsun'da balkonumuz yoktu. Van'a gittik. Van'da balkonumuz vardı. beş on kilometre ötede Van Gölü'nü görürdük. Derdik ki, varsayalım ki burası Boğaziçi. Eşimle birlikte sanki Boğaziçi'deki bir kafede sandviç yiyoruz. Öyle zannederdik. Bu hayali şekilde olsa güzel olurdu. Balkonumuzu bir file gibi ördük. Çocuklarımız düşmesin. Ahmet küçüktü. Düşmezdi elbet ama en azından oyuncaklarını düşürür. Ayağı bacağı girdi. Onu ördük kafes gibi. Anlatıyorum ki dinleyen de canlandırsın. Bir gün Ahmet, baktım balkondaki sandalyeye çıkmaya çalışıyor ve zoraki çıktı yani. O derece küçük. O kadar küçük. Uzanıyor yukarı. Nereye uzanıyorsun oğlum? Ayı tut- tutmak istiyor.
Artık o anda içinde ne geçiyor bilmem. Ayı tutabilmek. Demek ki ay var, yıldızlar var. Efendim e, o havayı şimdi bile e, hissediyorum. Daha sonra Bahçecik, Yuvacık. Buradaki balkon keyiflerimiz de çok güzel oluyordu. Hele Bahçecik'te sonra Seymen'de, Bahçecik'in Seymen'inde üç balkonlu evimiz vardı. Marmara e, Denizi'nin bir iki yüz metre yakınında. Yuvacık taşındık. Bir elektrikçi geldi, dedi ki, Almanya'da kalmış kendisi. Almanlar böylesi yerleri çok seviyor. İnsana sağlık verir diyordu. Hem denizi, hem dağı, hem gökyüzünü görüyor. Yani bunları balkon kültürünü anlatabilmek için tekrarlıyorum. Yoksa her ihtiyarın yaptığı hatıraları anlatmak için değil. İstanbul'da da diğer yerlerde de balkon kültürünü yaşadık eşimle birlikte. Allah rahmet etsin. Bir büyüğümüzden duymuştuk. Masamda çiçek, çiçek vazosu olmazsa yemek yiyemem diyordu. Ben masama hiçbir zaman çiçek koymadım. Eşim çiçekti. Eşim rahmetli olunca iki bin on altıda artık balkon kültürümde kalmadı. Buradaki balkonda oturmam bana bunları hatırlattı. Kısa zamanda hatırlattı. Daha sonra ne yapayım? Baktım gün uzuyor. Yani hayatımda en uzun günü yaşadım diyebilirim. Kim demişti? Einstein mı? Görelidir zaman kavramı. E ben bunu okumuştum ama yeni tecrübe ediyorum. Demek ki okuyarak öğrenme Güzeldir ama yaparak, yaşayarak öğrenme daha güzeldir. Yani bunu tecrübe etmiştim. Önemli olan tecrübe. Derler ki ihtiyarlar tecrübeli olur. Hayır. Yaş almak tecrübe vermez. Bu tür olayları yaşamak tecrübe verir. Bugün daha başka tecrübeler de edindim. Allah Allah. Nasıl oluyor da her anı, her gördüğümüzü neden, niçin, nasıl diyoruz. Gerçekten öyle. Bediüzzaman mı diyor? İnsan her an değişiyor. Yunus Emre diyor, halden hale giriyor. Ben daha önce de e, bunları hissetmiştim halden hale ama bir günde halden hale e, girmeyi ilk defa görüyorum. Halden hale girebilmek. E bugün ne haldeyim? Bu anda ne haldeyim? Yani bunu anlatamıyorum. Anlatmak zor bir şey. Gerçekten ne derler? Bir fikri bir başkasına aktarmak mümkün değil. Onu işlemden geçirerek o kişiye kavratmak önemli. Öğretmenlikte de böyledir. Öğretmen olarak çocuklara kafamdakini olduğu gibi aktarmayı düşünmedim. Bunu onların anlayabilecek de milim milim bölerek onların almasını e, istedim. Bak şimdi o günleri de hatırlıyorum bak. Ya şimdi hatırlamadığım günüm var mı? Bütün yaşantım gözümün önünden geçiyor. Zamanlar işte böyle geçiyor. İyi geçmesi dileğiyle saygılar, sevgiler.